Bel hareketleri. İlk bel hareketimiz. Dizimizi çekiyoruz kendimize doğru. Burnumuzu değdirip 10 saniye bekliyoruz. Her diz için 3 tekrar. İkinci bel hareketi. Topuklar iyice kalçaya yaklaştırılıyor. Sırt ve kollar, baş yerde. Kalçayı kaldırıp 10 saniye bekliyoruz. 10 tekrar. Üçüncü hareket. Bel için. Elimizi belimizin altında sıkıştırıyoruz. Tam bel oyuntusunun altına yerleştiriyoruz elimizi. Belimizle elimizi sıkıştırmaya çalışıyoruz. Aşağı doğru bastırıyoruz. 10 saniye ve 10 tekrar. Dördüncü hareket. Yine bel için. Yan yatıyoruz. Alttaki bacak 90 derece bükülü. Dirsek ve diz üzerinde kalçamızı kaldırıp bekliyoruz. 10 saniye, 10 tekrar. Beşinci hareket. Yüzüstü yatıyoruz. Kollarımız önde. Daha önceden koyduğumuz bir hedefe ulaşmak için kendimizi parmaklarımızla iyice çekiyoruz öne doğru ve son noktada bekliyoruz. 5 saniye bekleyip 10 tekrar yapıyoruz. Şimdi bekledik. Tamam. Bir daha yapalım. Altıncı hareket. Tek kol tek bacak ters mekik. 20'şer tekrar. 3 set. Değiştirelim onu.
Yedinci hareket ters mekik. 20 tekrar 3 set. Her seferinde tavanı görmeye çalışıyoruz. Sekizinci hareket kedi kamburu. 20'şer tekrar 3 set. Çukur. Evet. Tekrar kambur. Çukur. Dokuzuncu hareket geriye tekme. 20 tekrar her bacak için 3 set. Değiştirelim. Tamam. Bir başka bel hareketi. Bank duruşundan dirseklerimizin üzerine düşüyoruz. Komando yürüyüşüyle ileriye doğru alçalıyoruz. Yere dokunmamıza 5 santim kala bekliyoruz. 10 saniye, 6 tekrar. Toparlanırken tekrar dikkatli bir şekilde dirseklerimizin yardımıyla bank duruşuna dönüyoruz. Aynı bel hareketinin bir kademe zoru. Yüzüstü yatıyoruz. Dirseklerimiz yerde, parmak uçları ve dirsekler üzerinde vücudu yerden 5 santimetre kaldırıp bekliyoruz. 10 saniye çarpı 10 set. Bel hareketi. Köprü vaziyetine geldikten sonra tek ayağımızı kaldırıp hareketi devam ettiriyoruz yukarı aşağı. 20 tekrar, her bacak için 3 set. Kalça yere değmeyecek.